Sevgili öğrencilerimin Atatürk ilke ve devrimlerine bağlı, Cumhuriyet'in temel ilkelerini özümsemiş bireyler olarak yetişmesi bizim için çok çok önemliydi. Bu anlamda da gurur duyduğumuzu tekrar ifade etmek istiyorum.
Bizleri hem sınavlara hazırlamak için hem de iyi insan olmamız için büyük bir emek gösterdiler. Hepinizin huzurunda arkadaşlarım adına da öğretmenlerimize teşekkür ediyor ve ellerinden saygıyla öpüyorum.